Efendim merhabalar. Bugün size her zaman yaptığımız gibi belirli aralıklarla, belirli periyotlarla soru cevap biçiminde sizin bize sorduğunuz soruları Enes dillendiriyor. Ben bildiğim kadarıyla cevaplandırıyorum. Bilmediğim soruya da çok rahat bir biçimde bilmiyorum diyebilirim. Bilmiyorum demek bir fazilettir ve bunun bende olduğuna inanıyorum. Programa ve soru cevaplara geçmeden evvel Enes söz sende kardeşim demeden evvel her programda olduğu gibi yine hatırlatmayı yapmak istiyorum. Lütfen aboneliği ihmal etmeyin. Lütfen abone olun. Bizi beğeniyorsanız abonelik biçiminde bizi ödüllendirin. Beğenmiyorsanız bize abone olun. Abone sayımızı çoğaltalım ve o çok olan abone sayısını kaybetmemek için çok iyi sizin beğeneceğiniz programlar yapalım. Enes nasıl? Bahanem.
Gayet güzel abi.
Güzel değil mi? Beğenmiyorsanız sayımızı çoğaltın, kaybetmekten korkalım. Bir de süper teşekkürde bulunanlar var. Çok teşekkür ederiz o süper teşekkürde bulunanlara. Sağ olun dostlar, iyi ki varsınız. Şimdi Enes kardeşim bana sizin sorduğunuz soruları soracak. Ben de onlara dilim döndüğünce cevap vereceğim. Kardeş buyur, söz sende.
Abi ilk soruyla başlıyorum o zaman.
Hadi bismillah.
Büyük İskender canlı canlı mı gömüldü?
Büyük İskender'in canlı canlı gömüldüğünü söyleyen bazı kaynaklar var. Fakat Büyük İskender'in dönem kitaplarına göre, dönemde geçen kitaplara göre ve Osmanlı'da Büyük İskender'i anlatan kaynaklara göre Büyük İskender hasta yatağında öldü. Çok fazla yorgundu, çok fazla bağışıklık sistemi çökmüştü. Beter bir durumdaydı. Hatta sanırım Ahmet Cevdet Paşa'da okumuştum. Öldüğünde yatak ucunda, yani yatağının köşesinde iki kişi ağlıyordu. Ağlayanlardan birisi karısıydı. Diğer ağlayana şöyle söyledi: seni benden daha çok sevdi dedi. O diğer ağlayan da erkek sevgilisiydi.
Yani hem karısı vardı hem de erkek sevgilisi vardı.
Evet, o kaynaklarda, o tarihte, o mitolojide, o kültürde bir erkeğin bir erkekten hoşlanması çok normaldir. En nihayetinde Yunan mitolojisinde Zeus'un da erkek sevgilileri var. Dolayısıyla erkek erkekle ilişkiye girebiliyor. Hatta lirik şiir, ben bunu edebiyat tarihinde okumuştum. Lirik şiir, aşk şiirleri bir erkek tarafından bir erkeğe yazılıyor. Kadın denilen aşağılık yaratık, sözüm meclisten dışarı, ben o günkü anlayışı söylüyorum. Kadın denilen kişi şiir yazılmaya layık değildi. Şiir Bir erkeğe yazılmalıydı. Yazan da bir erkekti. Dolayısıyla hiç kimse bir erkekten hoşlanan bir erkeğe kötü gözle bakmıyordu. Sonuçta Hazreti Nuh'un döneminde de insanlar erkek erkeğe ilişkiye giriyorlardı. Bu anlaşılan o ki Enes, dönemsel olarak insanlık tarihinde yaşanmış bir hadise. Dolayısıyla Büyük İskender'in de bir erkek sevgilisi vardı. Bütün bunları niye anlattım? Bütün kaynaklar öldüğünde diyor, başucunda diyor, ağlayanlar diyor. Demek ki bütün bunlara bakacak olursak demek ki Büyük İskender yatağında öldü. Diri diri gömülmedi, öldükten sonra gömüldü. Diğer soru kardeşim.
Hocam tarihte bir şeyi değiştirme imkanınız olsa neyi değiştirdiniz?
Vallahi çok şey değiştirdim fakat bir şeyi değiştirme imkanım olsa, bu tabii Osmanlı tarihi için ben bu soruya cevap vereceğim. Cem Sultan'ı tahta geçirirdim.
Beyazıt yerine.
Beyazıt yerine Cem Sultan'ı tahta geçirirdim ve Cem Sultan'dan yürürdüm. Başka bir şey olsa mesela ne olur? İkinci Selim'i geçirmez, Mustafa'yı geçirirdim.
Tam ben diyecektim onu.
<laughs> Eyvallah. Benim çünkü adamlarım Şehzade Mustafa ve Cem Sultan'dır. Bu arada Cem Sultan'ı başa getirirsem Yavuz Sultan Selim olmayacak. Yavuz ol- olmayınca da bunun Çoban Mustafa'sı olmayacak. O zaman sıradan biri olacak. Kanuni olmayacak. Murat olmayacak. Abdülhamit olmayacak. Abdülmecit olmayacak. Vahdettin olmayacak. Bambaşka bir tarih izleyeceğiz. Yani bunlar öldürülen tayfalar olacak yani.
Abi Osmanlı derin devlet var mıydı?
Ya derin devletin var olduğunu herkes söylüyor. Yani herkesten kastım algıcılar ve komplo teoricileri söylüyor ama kardeşim bir şey söyleyeceğim. Tamam, bugünkü derin devleti adamlarını söyleme, kabul. Ya mesela Abdülhamit dönemindeki derin devlette kimler vardı? Şimdi soyut olarak derin devlet diye bir kavramdan bahsediyoruz. Derin devlet. Kim ulan bu? Şimdi devlet diye biri var mı Resul? Devlet diye biri. Devlet diye biri yok. Devleti oluşturan birileri var. Bana devleti gösterir misin? Devlet kim?
Biziz.
Bu kadar. Bitti. Devlet diye biri yok. Devlet bir kurumdur, doğru mu?
Evet.
Bizim oluşturduğumuz kurumdur. Şimdi dev, derin devlet dediğimiz zaman da derin devleti oluşturan bir kurum olması, bir derin devlet adı verilen kurumu oluşturan birileri olması gerekiyor ya.
Evet.
Abdülhamit dönemi derin devleti kim? Bana bir isim verin.
İttihat ve Terakki mi?
O zaman derin devlet Türkçü bir yapılanmaya sahip.
O zamanın derin devleti belki öyledir.
Şimdi eğer derin devlet varsa bu padişahtan daha padişahtır. Eğer bugün Türkiye'de derin devlet varsa bugün o zaman hiç git, girmeyelim on dört Mayıs seçime. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan da Cumhurbaşkanı değil. Seçilecekse Kemal Kılıçdaroğlu da Cumhurbaşkanı değil.
Peki doksanlardaki durum farklı abi.
Biz. Ama o şey mafya tarzı devlet içine çöken, devletin imkanlarını kullanan bazı illegal devlet görevlileri. Şimdi o derin devlet değil. Gladio tarzı bir yapılanma. Gladio var der, var mı dersen işte Beyaz Toroslar derim o zaman.
Var. Ama derin devlet, devletin iyiliği için uğraşan adamlardır. O zaman Tayyip Erdoğan değil Cumhurbaşkanı. O şey, o gösterge.
Derin devlet.
Derin devlet onun arkasında onu da yönetenler demektir. Atatürk de değil, Fatih de değil, Abdülhamit kim kardeşim? Derin devletin kim olduğunu bana biri söylesin. Desin ki, desin ki Enes var ya, aha bu derin devlettir. Desin ben de bileyim.
Nereden biliyorsun abi olmadığımı?
İşte o yüzden Enes dedim laf arasında. Diğer soru kardeşim.
Ahmet Bey, Osmanlı padişahları içinde Hristiyan padişah var mıydı veya gayrimüslim?
Os- Osmanlı padişahları, yani Ertuğrul Gazi'yi de sayalım padişah olarak. Sayalım mı Resul? Ertuğrul Gazi'yi de. Ertuğrul Gazi'yi de sayalım. Fetret devrinde sekiz yıl boyunca hükümdarlık yapıp Osmanlı tarih kitaplarında adı olmayan Yıldırım Beyazıt'ın oğullarından biri olan Süleyman Şah'ı da sayalım. otuz sekiz tane padişah yapalım. Hiçbir padişah, otuz sekiz padişahın otuz sekizi de Müslümandı. Hepsi dini mümindi. Hepsi iman sahibiydi. Hepsi Müslüman insanlardı. Büyük çoğunluğu tarikat ehliydi. Tarikatçıydı yani klasik amiyane tabirle konuşacak olursak. Abdülhamit Han gibi iki tane tarikatla hemhal olanlar da vardı. Tarikatçı ve Müslümanlardı. Hepsi Müslümandı. Hepsi şeriat ehliydi. Çoğu tasavvuf ehliydi. Ancak yaptık ya bir program, Cem Sultan'ın çocukları. Fatih'in Hristiyan torunları.
Onu yukarıya etiketledim. İsteyen oradan ulaşabilir.
Çok güzel. Fatih'in Hristiyan torunları var. Padişah olamamış ancak padişah olma adayı olan kan itibariyle, Osmanoğlu ailesi mensubu olması itibariyle denk düşseydi, Cem Sultan padişah olsaydı, oğlu Murat olsaydı, onun oğulları, Hristiyan oğulları padişah olabilirlerdi.
Ama o zaman da onlar Hristiyan olmayacak zaten.
Olmayacaklardı. Doğru söylüyorsun. Yani soruya bir, bir, bir kere daha net toparlayarak cevap vereyim. Padişahlardan Hristiyan yok. Fakat Hristiyan olan padişah torunları var. Onlar bugün hala Vatikan'da prens olarak muamele görmektedirler. Onlar Vatikan prensleridir. Diğer soru kardeşim.
Kardeş katlinin kaldırılması sizce hata mıydı?
Biz bunu birkaç programda böyle off the record biçiminde Enes'le program içerisinde konuşuyoruz. Sen de biliyorsun ya kardeşim, sen de katılıyorsun ya benim fikrime. Senin için de bu böyledir ya biçiminde konuşuyoruz. Biz Enes'le beraber kardeş katline karşı değiliz. Devlet asıl olandır. İnsanlar feda edilebilir. Ve en nihayetinde bak bir link, linki var mı? Kardeş katli.
Kardeş katli yapmadık hiç.
Yapmadık mı? Doğru söylüyorsun.
O halde bakın Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına sebep olan e, sebeplerin konuştuğumuz programda o vardı.
Onun içinde kardeş katlini de konuşmuştuk.
Bir link de burada var. Buna da bakabilirsiniz bu arada dostlar. Bizler kardeş, bizlerden kasıt Enes Levent değil. İçinde Murat Bardakçı'nın, İlber Ortaylı'nın, içinde Halil İnalcık'ın, içinde Ahmet Şimşirgil'in de bulunduğu pek çok tarihçi kardeş katlini Fatih Sultan Mehmet Han'ın ekser ulema da bunu cevaz gördüler biçiminde vermiş olduğu kardeş katlini biz onaylıyoruz. Aksi halde kardeşini katletmemiş padişahların nasıl zamanla kardeşleriyle ve oğullarıyla taht kavgasına giriştikleri, bu girişilen taht kavgalarının nelere sebebiyet verdiğini, netice itibariyle devletin ne kadar büyük bir zarara uğradığını anlattık, anlatıyoruz, anlatacağız. Devlet kardeş katlini zevk olsun, üç beş tane bebeği boğayım öldüreyim de ben de zevk alayım biçiminde yapmadı. O çocuklar büyüdüklerinde devlete karşı gelecekler, padişaha isyan edecekler, alternatif bir ordu ile başkenti basacaklar. Devlet bundan zarar görecek biçiminde e, kardeşleri katlettiler, evlat katli yaptılar. Ben Mustafa'cıyım. Az evvel dedim ya, bir önceki soruda cevap verdim. Ben Mustafa'cıyım. Mustafa'nın öldürülmesini istemezdim. Ancak kanuni olsaydı Mustafa'yı öldürürdüm. Baktığın yere göre değişiyor. Mustafa'nın öldürülmesi gerekiyordu ve Kanuni Mustafa'yı öldürdü. Bu, bu kadar basit. Bu mevzu bundan daha da ileriye gitmemesi gerekir. Kardeş katli devletin devamı için gereklidir. Kardeş katlinin kaldırılıp Ekber Erşet kuralına göre yaşı büyük padişahın, yaşı büyük olan Osmanoğlu'nun tahta geçtiği zamanda Enes gördük. Falcı paşalar, padişahlar.
elli bir yıl hapiste yatan padişahlar.
El, evet, hapiste yatan padişahlar. Şeyhülislam'ı görünce ayağa kalkıp kucağına oturan padişahlar. Bir sürü şey gördük.
Ha, deliler bile var hatta yani.
Evet. Dolayısıyla kardeş katli devletin dinç, zinde, ayakta ve genç olması için elzem olan şartlardan biridir.
İkinci Mahmut abartıldığı kadar iyi bir padişah mı?
İkinci Mahmut Yeniçeri Ocağı denilen anarşist ve terör yuvasını ortadan kaldırarak devleti çok ciddi bir külfetten, bir mülki, bir e, sıkıntıdan kurtardı. İkinci Mahmut yapmış olduğu reformlarla aksamakta olan devletin şey düşün, bisikletin zinciri paslanmış, iyi dönmüyor, şey döküyorsun, yağ döküyorsun, o pas çözücüler var ya, onu döküyorsun, bir anda dönmeye başlıyor ya.
Dönmesini sağlıyorsun.
İşte ikinci Mahmut tam olarak o işi yaptı. E, dönmekte zorlanan devlet çarkına yağ sıktı. Devlet dönsün diye. Ve hakikaten de devlet mekanizması e, o, o, o süreçten sonra çok hızlı olarak döndü. Atatürk'ü devrimlerinden dolayı, Eleştireceksek Mahmud'u da eleştirmemiz gerekiyor. Aynı sebeplerden dolayı.
Atatürk'ün hatta şey sözü vardı işte, bana gavur diyenler ona da gavur diyorlardı. O şimdi alim oldu, ben de alim olacağım.
Olacağım ileride. Yani aynı şey. Çok doğru. Ya, iyi hatırlamışsın. İkinci Mahmud Atatürk'ün bir önceki versiyonuydu. İyi şeyler yaptı ama devleti, devlet içinde değil ama sosyolojik anlamda, kültür anlamında çok hayra dokunmayan şeyler de yapmıştır Mahmut.
Abi siz de istiyorsunuz ki hiç yenilik olmasın yalnız. Hiç değişmeyelim.
<laughs>
Hep aynı şeyleri giyelim. Hep aynı şeyleri takalım.
Ne var yani? Ne var yani giyseniz, taksanız ne olur? Ölür müsünüz yani? <laughs> Devam.
Bu arada ikinci Mahmut'un da videosunu yaptık. Onu da ekliyorum. Bugün soruları özellikle seçmedim.
Güzel.
Ama her birinin bağlantılı bir videosu var.
Yapmışız yani, evet.
Abi Soğuk Savaş dönemindeki Türkiye'yi anlatır mısın?
İkinci Dünya Savaşı son büyük sıcak savaştır. bin dokuz yüz kırk beş bilhassa Yalta Konferansı'ndan sonra artık dünya so- sıcak savaşta son vermeye başladı ve Soğuk Savaş adı verilen racon kesmeler, ekonomik anlamda e, ülkelerin birbirlerini kenara, köşeye sıkıştırmaları, ekonomik olarak bunalımlar Soğuk Savaş olarak algılanabilir. bin dokuz yüz elliler, bin dokuz yüz altmışlar, yetmişler, seksenler, doksanlar, Rusya'nın dağılmasına kadar olan süreç ciddi anlamda Soğuk Savaş süreci olarak tarif edilir. Bugün de mesela Soğuk Savaş var. Amerika ile Rusya arasında. Şimdi Rusya ile Ukrayna arasında sıcak savaş var.
Evet, savaşıyorlar direkt.
Rusya ile Avrupa Birliği, Rusya ile Amerika'nın arasındaki o soğuk savaştır.
NATO özellikle.
Ambargolar, ekonomik kilitlemeler, birbirlerine racon kesmeler, posta koymalar. Çin'in ekonomik anlamda dünyaya hakim olma çalışması. Çin'in Afrika pazarına Amerika'yı sokmamaya çalış. Bugün Afrika'nın hakimi kim biliyorsun değil mi?
Kim?
Çin.
Aa.
Afrika'da bütün pazarlar Çin malları geziyor. Yani sosyolojik anlamda Çin hakim değil. Ekonomik anlamda Afrika'ya hakim. Afrika pazarlarına Çin hakim.
Sosyokültürel olarak zaten Amerika, Fransa gibi ülkeler.
Evet, evet. Ama ekonomik anlamda Çin. İşte bu sosyo-kültürel anlamda Avrupa ve Amerika, ekonomik anlamda Çin hakimiyeti Afrika'da çok ciddi anlamda bir gerilmeye, bir fay gerilmesine sebebiyet verdi. Al sana bir soğuk savaş. Şimdi soğuk savaş ta- tarifinin kısaca yaptıktan sonra soruya gelelim. bin dokuz yüz ellilerde Menderes vardı. altmışta darbe oldu. yetmişte dokuz sene sonra, yetmiş birde on bir sene sonra Emuhtur oldu.
E-muhtur oldu.
Emuhtur'dan dokuz sene sonra bin dokuz yüz seksende darbe oldu. bin dokuz yüz seksen üçten sonra Özal bu ülkeyi idare etti. doksan üçte zehirlenerek öldürüldü. doksan yedide yirmi sekiz Şubat oldu. iki bin ikide AK Parti geldi. iki bin, iki bin yedide e-muhtıra, iki bin yedide muhtıra verdiler. yirmi yedi Nisan iki bin yedi AK Parti'ye. bin dokuz yüz yetmiş bir gibi.
O kapatılma muhabbetinin olduğu zaman mı?
Tabii yok. Ordu racon kesti, posta koydu. Dedi ki kendine çeki düzen ver, sana müdahale edeceğiz dediler iki bin yedi yılında. Tabii.
Aa, ben onu bilmiyorum. Ben çok küçüktüm o zamanlar.
iki bin yedi. Tayyip Erdoğan ne yaptı?
Ne yaptı?
O mektubun altında imzası olan bütün generalleri emekliye ayırdı. Sonra döndü orduya, bunlar gibi düşünen var mı başka dedi.
Sonrasında da Ergenekon oldu abi zaten.
İşte o, o Ergenekon süreci var ya, evet. iki bin on üç, iki bin on iki, iki bin on dört, iki bin on bir gerçekten feci yıllardır. Bir gün yapalım. Sen benim biliyorsun değil mi Ergenekon'la alakalı düşüncelerimi?
Yan, yani çok yanlış olduğunu düşündüğünü biliyorum.
Evet. Ergenekon bu vatana yapılan en büyük ihanettir. Ergenekon, Sarı Kız, Ayışığı, Yakamoz. Ergenekon on beş Temmuz'unu hazırlayan bir süreçtir. Eğer on beş Temmuz'unda uçaklar havalandıysa Ergenekon sürecinde milliyetçi, Milliyetçi Hava Kuvvetleri Komutanı alındığı için görevdendir.
Ergenekon yüzünden. Ya bütün Atatürkçü, ülkücü, ülkeyi seven komutanları indirdiler.
Evet. Evet.
Ne kadar sınavla, hani sınav soruları elinde sınava girip asker olmuş komut ve daha sonra komutan olmuş adam varsa da yükselttiler.
Hepsi evet, bu kadar basit. Biz niye girdik Ergenekon? Soru neydi? on beş Temmuz iki bin on altıda yap, önce Ergenekon operasyonları, ardından on beş Temmuz operasyonu. İşte Soğuk Savaş'ta Türkiye ne yapıyordu?
Hep darbelerle uğraştı.
İşte hep bunlarla uğraşıyordu yani. Türkiye kendi içinde midesine aldığı ansızın aparkatla içine kapanmış. İçinde kendiyle uğraşıyordu. Dışarıyı görecek çok da bir hali yoktu.
Ki o dönemlerdeki şartlara rağmen bu Kıbrıs olaylarına müdahale edebilmesi büyük olay.
Bir şey söyleyeyim mi? O tam bir kahramanlık. Ecevit'le Erbakan'ın birlikte yapmış olduğu kahramanlık.
Bir de iki taraf hani Ecevit'in tarafı tam zıt, Erbakan'ın tarafı tam zıt taraflar ama ortak duygu ülke sevdası olduğu zaman hani bu tabii
Kıbrıs olunca birleştiler. O koalisyon çok iyi anlaşan bir koalisyon değildi. Zaten Kıbrıs'tan sonra şey oldu. Dağıldılar. Koalisyon dağıldı ancak bu ülkede bir şey söyleyeyim mi? Cem Karaca ile Barış Manço o günlerde ülkenin so- solu ve ülkücüsüydü.
sağ ve soluydu.
Barış Manço, Cem Karaca. Ülkenin sağı ve solu kalmaksızın tek başına yüzde yüz herkesin tek ses çıkarttığı şey Kıbrıs'tı. Bir daha da onu yakalayamadı ha Türkiye.
Yok, bir daha hiç olmadı.
Yakalayamadı. O Kıbrıs'taki birlik, beraberlik, bağlılık bir daha olmadı.
Bir kere oldu bence, bir kere. O da on beş Temmuz'da oldu bence.
Vallahi on beş Temmuz'da tiyatro diyenler, ben bir şey söyleyeyim mi?
Bak sonrasını demiyorum.
Yo yo ben
on beş Temmuz gününden bahsediyorum.
Atatürk Havalimanı benim ev Florya'nın orada. Ben on beş Temmuz için havalimanına doğru koşarken balkonlarda Ulan oh be! Ulan nihayet müdahale eden birileri oldu be. Ulan oh be bunlardan kurtuluyoruz diyenler de oldu. Yani darbeyi Florya'daki o yüz bin liralık kiralık evin balkonundan likörünü içerek alkışlayarak kutlayanlar da oldu.
Ama bu dediğin uç örnek, ona bakarsan darbeyi yapan sağ taraftandı. E, kabul isteyen solcular da vardı ama hani ortak hani ortak paydada buluşabilen insan çok daha hani bu dediğin yüzde onsa yüzde doksan ortak paydada buluştu bence.
Tabii ki öyle. Aa, yüzde doksan buluştu. Onda bir sıkıntı yok. Yani on beş Temmuz'da ülke tek vücuttu. Ben bunu gözümle gördüm. Herkes de görmüştür zaten. Soğuk Savaş'ta Türkiye bunlarla uğraşıyordu kardeşim. Başka bir soru?
Son soruyu soruyorum abi. Tarihte en nefret ettiğin adam kim? Yani komutan da olur, padişah da olur, herhangi bir adam da olur.
Yaşıyor olabilir mi?
Olabilir.
Tamam. Benim tarihte zulmüne şahit olmadığım için nefret ettiğim ama en demediğim bir sürü insan var. Bir sürü zalimler var.
Bir tane ölen söyle, bir tane yaşayan söyle o zaman.
Ya mesela ölenlerden Stalin'den nefret ediyorum. Çünkü bir sürü Müslüman kanı akıttı. Hitler'i sevmem. İnsan kanı akıttı bak. Mazlum bir insanı, mazlum, kabahati olmayan bir insanı öldüren benim gözümde zalimdir. Fakat benim gözümde zalimlerin eni, en, eni e, ve benim sevmediğim, en sevmediğim insan İsrail'deki Benjamin Netanyahu'dur. Düzenli olarak Mescid-i Aksa'ya baskın düzenletir.
Daha yeni bir tane daha olmuştu hatta.
Daha yeni baskın düzenletir. Müslümanları katleder, Müslümanları öldürür. Adam resmen Müslüman katili. Netanyahu'dan nefret ediyorum. Netanyahu'dan nefret ettiğim kadar, ama bunu bir Müslüman olarak değil ha. Müslüman şey yapmıyorum, taraf geri. İnsan olarak nefret ediyorum.
İnsan olarak.
Ben insanın canının yandığı. Ha bir dakika.
Sözü Hitler de Yahudileri katletti.
Bu kadar işte bak. İsraillileri ben sevmiyorsam Hitler'i az evvel saymazdım. Hitler de Yahudi katletti. Ben mazlum dedim. Mazlum Yahudi öldüremezsin kardeşim. Bir şey söyleyeyim mi sana? Sen Yahudisin. Sen Yahudisin. Seni ben sevmiyorum şimdi. Benim öyle bir şeyim yok bu arada. Antisemitik bir durumum yok da.
Örnek veriyoruz.
Örnek veriyorum. Elinde silah varsa öldürürüm seni. Elinde silah var, beni öldürmeye geliyorsun. Bir anda yolda bıraktın, dedin ki pişmanım kardeşim affet. Öldüremem. İslam hukuku öldüremezsin diyor. Dolayısıyla seni öldüremem, sen kendini kurtardın. Yahudileri de ben mazlum olarak görüyorum. Benim atam da görmüş. Beyazıt almış. Abdülhamit Yahudileri almış. Biz Yahudilere sahip çıkmışız. Dolayısıyla benim derdim Yahudiler değil. Nitekim en son sözümü söyleyeyim. Amerika'da bilirsin sen de. Amerika'daki Ortodoks Yahudiler İsrail'deki Siyonist Yahudileri kınamak için yürüyüş yapıyorlar.
Tabii hem de sürekli.
Tabii Amerika'daki Yahudiler Netanyahu ve onun gibi düşünen Siyonistlere nefret ediyorlar ve sevmiyorlar.
Benim çalıştığım bir adam vardı, piyanist. İşte yine Yahudiydi adam, sürekli Siyonizm karşıtı yazılar falan yazıyordu. Biz bir ay falan çalıştık, böyle çekimlerini falan yaptım abi. Bir yıl sonra işte üç kişi çalışıyorduk, işte iki kişi çekiyorduk. Bir de adam vardı, bir de menajer, dört kişi. Bir yıl sonra arkadaş bir tane haber attı falan, adam balkonundan düşüp şey, mer- balkonundan düşüp aşağı ölmüş.
Ne tesadüf değil mi?
Ne tesadüf.
Hep de öyle oluyorlar zaten. Bu yüzden tüm Yahudileri ben bir sepete koymam. Bu günah, kul hakkı olur. Ancak Netanyahu gibi Siyonistlere nefret ediyorum ama zirvede Netanyahu bulunmaktadır. Sevgili dostlar, bakın her soruya cevap veriyoruz. Sizler de merak ettiğiniz ve cevaplamamı istediğiniz sorular varsa lütfen bunları bu videonun ve diğer videoların altına yazın. Enes bunlara bakıyor ve mesela bir soru sorulmuş yüz tane. İsim vermiyoruz. O soruyu alıyor, tek bir kişi sormuş gibi.
Bire indiriyoruz onu.
Bire indiriyoruz ve öyle soruyoruz. Soru sormaya, takip etmeye, abone olmaya, yorum yapmaya, şuna basmaya, zil butonunu aktif hale getirmeye aman ihmal etmeyin. Bunlar bizim için hayati öneme sahip. Allah'a emanet olun.